Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hemen yapıp bir hafta sonra açıp yiyebileceğiniz kütür kütür, tadı, lezzeti, ekşiliğiyle sizi kendisine hayran bırakacak salatalık turşusu tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Salatalık turşusu için iki kilo salatalık, bir çay kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı şeker, iki baş sarımsak ve her bir litrelik kavanoz için bir çay bardağı sirke. İlk olarak sarımsakların kabuklarını güzelce soydum. Benim soyduğum sarımsaklar çok iri olduğu için ikiye üçe ayırıyorum. Eğer sizin kullanacağınız sarımsaklar küçük ise hiç doğramadan kullanabilirsiniz. Sarımsaklarım hazır. Daha sonra da salatalıkları hazırlamaya geçiyorum. İki su yıkadığım salatalıkların uç kısımlarını kesiyorum. Daha sonra büyük bir iğne yardımıyla iki üç kere deliyorum. Sizler dilerseniz bu aşamada çatal da kullanabilirsiniz. Çatal yardımı ile bir sağ tarafına bir de sol tarafına batırmanız yeterli. Salatalığı da seçerken olabildiğince küçük salatalık seçmeye gayret edin. Şu anda hala kornişon salatalık zamanı olmadığı için bu salatalıktan yapmayı tercih ettim. O yüzden de pazardan alırken olabildiğince küçük salatalık almaya özen gösterdim. Bütün hazırlıklarımız bitti. Artık turşuyu kurma zamanı. bir litrelik kavanozu alıyorum. Taban kısmına sarımsaklardan biraz koyuyorum. Ve salatalıkları dik dik düzgün bir şekilde kavanozun içerisine yerleştiriyorum. Bu salatalık turşusunu kaynar suyla yapacağız. Şu soruyu sorabilirsiniz. Kaynar suyla yapılan turşu acaba yumuşak olur mu diye. Ama hiç yumuşak olmuyor. Aksine salatalık turşumuz kütür kütür oluyor. Denediğiniz zaman sizler de göreceksiniz, gerçekten çok lezzetli ve çok güzel turşu oluyor. Biz şu anda yaz turşusu yapıyoruz. Bir haftada olacak. Fakat serin bir yerde saklarsanız iki üç ayda da bozulmadan tüketebilirsiniz.
Sizlere bunun garantisini verebilirim. Kavanozumuzu iyice sıkıştırarak bu şekilde doldurduk. Şimdi ikinci kavanozu doldurmaya geçiyorum. Kavanozun tabanına birkaç tane sarımsak atıyoruz. Ve daha sonra salatalıkları sıkış sıkış kavanozun içerisine diziyoruz. Bir de bu turşunun çabuk bozulmaması için kavanozlarınızın temiz ve hijyen olması gerekiyor. Kullandığımız salatalıkların da güzelce yıkanmış olması gerekiyor. Ve ayrıyeten içerisinde çürük çarık olan salatalıkları kesinlikle turşunun içerisine koymayın. Salatalıkları kavanozun yarısına kadar dizdikten sonra içerisine birkaç tane daha sarımsak atıyorum. Ve büyük gelen salatalıkları bıçakla kestikten sonra tekrar kavanozun içerisine koyuyorum. Hiçbir sakınca yok, bu şekilde de yapabilirsiniz. Önemli olan hiç boş kalmayacak şekilde salatalıkları kavanozun içerisine yerleştirmek. Bütün kavanozları bu şekilde doldurdum ve kalan sarımsakları da kavanozların üzerine pay ediyorum. Ben bu tarifimde iki baş sarımsak kullandım. Gerçekten sarımsak da turşunun lezzetine lezzet katıyor. Sizlere de tavsiyem sarımsak miktarını hiç eksiltmeden bu şekilde yapın. Hazırlamış olduğumuz turşuların üzerine bir çay kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Her bir litre için bir çay kaşığı limon tuzu yeterli oluyor. Daha sonra her kavanoz için bir çay kaşığı şeker ekliyoruz. Her bir litre için bir çay kaşığı şeker yeterli oluyor. Şekeri de ekledikten sonra üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Kesinlikle kaya tuzu eklemenizi istiyoruz. Kaya tuzu eğer kullanmazsanız turşularınız erir. Sofra tuzu ya da ince tuz kullanmayın. Bütün kavanozları bu şekilde hazırladıktan sonra içerisine artık sirkemizi koyuyoruz. Her kavanoz için bir çay bardağı sirke koyuyoruz. Ben elma sirkesi kullandım. Sizler dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Her ikisi de olur, hiç fark etmez. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Salatalıktan başka bir sebze kullanmadık. Eğer sizler acı seviyorsanız içerisine birer tane cin biberi de koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış.
Bütün bu aşamalar bittikten sonra ocağımızda kaynatmakta olduğumuz suyu salatalıkların üzerine çıkıncaya kadar kavanozları dolduruyoruz. Bu aşamada suyun kaynar olmasına çok dikkat edin. Kavanozların kapağını kapattığımız zaman turşuları vakumlamış olacağız. Böylelikle turşuların bozulmasına engel olmuş olacağız. Bu hazırlamış olduğumuz yöntemle bütün turşularınızı hazırlayabilirsiniz. Tabii ki bir hafta sonra da açıp yiyebilirsiniz. Bir tek taze fasulyeyi bu şekilde yapmıyoruz. Taze fasulyeyi yaparken sadece ön haşlama yapmamız gerekiyor. Diğer bütün sebzeleri dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir bozulma olmuyor turşularda. Sadece dikkat edilmesi gereken birkaç tane püf noktası var. Kavanozların kesinlikle temiz olması gerekiyor ve ağız kısımlarında herhangi bir çatlak olmaması gerekiyor. İkinci olarak ise kapakların kesinlikle ilk kullanılmış olması gerekiyor. Daha önce kullandığımız kapakları kesinlikle kullanmıyoruz. Kaynar suyu doldurduğumuz kavanozların kapaklarını iyice sıkıca kapatıyoruz. Daha sonra kavanozları şöyle bir sallıyoruz ve daha sonra kapakları altta kalacak şekilde kavanozlarımızı ters koyuyoruz. Böylelikle kavanozlarımızı vakumlamış oluyoruz. yirmi dört saat bu şekilde bekleteceğiz. yirmi dört saat boyunca bu şekilde beklettiğimiz turşuları artık geri çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi kapakları vakumlanmış ve içeri doğru biraz çökmüş. Bu şekilde bir hafta boyunca bekleteceğiz ve artık yemeğe hazırlanmış olacak. Bir hafta boyunca beklettik. Gördüğünüz gibi artık turşularımız oldu. Kapaklarında da hiçbir bozulma, hiçbir açılma yok. Turşularda da hiçbir sızma yok. Kavanozun bir tanesini alıyorum. Bıçak yardımıyla biraz havasını çıkartıyorum. Turşuların görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Sularında da hiçbir bozulma ve hiçbir renk atma yok. Berrak ve gayet güzel. Tadı da gerçekten muhteşem oldu. Eminim sizler de denedikten sonra bu turşu tarifi favori tarifleriniz arasında yerini alacaktır. Bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. Kavanozun suyunu boşalttım ve turşuyu genişçe bir tabağın içerisine boşaltıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmında da paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi salatalıkların içi dolu dolu. İçerisinde hiçbir boşalma yok. Gayet de kütür kütür lezzetli bir turşu oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.